Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size parmaklarınızı yiyeceğiniz çok lezzetli, üstelik çok da sağlıklı, e, değişik, ilk belki de ilk kez göreceğiniz aslında Antep'e ait bir, Gaziantep'imize ait bir yemek tarifiyle geldim. Çok lezzetli oluyor, benden söylemesi, bu yemek tarifini kaçırmayın. Hemen başlayalım. Yemeğimiz için şöyle taze sarımsak kullanacağım. Daha yeni baş tutmuş, e, firik sarımsak deniyor buna. Bu sarımsakla yaparsanız zamanı geçmeden, e, çok lezzetli oluyor. Hatta bu sarımsaklardan pazardan alıp buzluğunuza atmanızı tavsiye ederim. Sırf bu yemek için. Şimdi sarımsaklarımızı bu şekilde hemen hepsini soyup hazırlayalım. dört yüz gram, üç yüz elli gram kadar da aldığım sarımsak. Şöyle ayıtlayalım. Tabii taze sarımsak bulmak her zaman mümkün değil. Ee, diğer sarımsakla da yapabilirsiniz ama bununla çok lezzetli oluyor. Şöyle beş yüz gram kuzu etimiz var. Ee, bir kase sarımsağım, bir kase de yeşil eriğimiz var gördüğünüz gibi. Erik miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Erik tavası çünkü, e, yemeğimizin adı. Etleri şöyle karıştırma kabına alıyorum. Kuzu eti kullanırsanız hem çabuk pişecektir, çok yumuşak olacaktır. Hem de e, bu yemeğin lezzetini kuzu etiyle daha güzel alırsınız. Şöyle iki yüz gram kadar da, e, kuyruk yağı ekliyorum. Kasaptan ya da marketlerden alabilirsiniz. Kuyruk yağı bu yemeğin olmazsa olmazı. En, e, lezzetinin en can alıcı noktası kuyruk yağı arkadaşlar. Bunu da mutlaka kullanın. Soyup hazırladığım sarımsakları da ekliyorum. Dediğim gibi taze sarımsak, e, çok daha güzel, diri diri lezzetli olur. Yoksa kuru sarımsak, e, kuru sarımsak da kullanabilirsiniz. Sırf bu yemek için. E, ikisi de olur yani. Ama, e, gerçek yöresinde Gaziantep'te bu şekilde taze yeni baş tutmuş, e, sarımsaklarla yapılıyor. Şöyle üç yüz gram kadar da erik ekliyorum bir kase. Erik de sarımsağın o ağır, e, tadını bastıracak, ekşiliğiyle yemeğimize çok güzel lezzet verecek. Hemen diğer malzemelerimi de eklemek için şöyle yer açıyorum. Gerçekten, e, şöyle ekmeğinizi suyuna bandıra bandıra yiyeceğiniz çok güzel bir yemek arkadaşlar. üç tane orta boy domatesin kabuklarını soyup küp küp doğrayıp onu da ekliyoruz. Birazcık da yeşil biber ekledim. iki tane yeşil sivri biber. Tuz. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum.
Şöyle yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tepeleme dolu da kırmızı pul biber ekliyorum arkadaşlar. Baharat e, miktarını damak zevkinize göre biraz daha artırabilirsiniz. Şimdi güzelce harmanlayacağım. Mevsiminde yapılması gereken e, yemeklerden birisi arkadaşlar. Şöyle on beş yirmi gün bir süresi var bunun. Eriklerin sonu artık. Taze sarımsak hala bulabilirsiniz, var e, marketlerde. Erikleri bu yemek için e, buzluğa birazcık atabilirsiniz canınız istediğinde yapmak için. Şöyle kaba sığmadı, tepsiye alacağım. Tepside karıştırıp direkt fırına göndereceğim. Tabii bu yöresel bir yemek olduğu için Gaziantep'te fırınlara, e, mahalle fırınlarına gönderilip çok daha lezzetli bir şekilde pişirilebiliyor. Ev fırınlarında da e, kolaylıkla yapılabilir aslında. İyice baharatıyla birbirini tamamlayana kadar karıştıralım. Şöyle bastırıp yerleştiriyorum. Üzerine hiçbir şey kapatmadan bu şekilde su eklemiyoruz arkadaşlar. Kendi suyunu salıyor. Şöyle bastırıp iki yüz elli derecede ısınmış olan fırına, alt üst ayarda ısınmış olan fırına göndereceğim. E, etlerimiz pişene kadar, üzeri birazcık kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi şöyle hepsi birbirine tutunsun diye biraz bastırma işlemi <laughs> uzun sürdü. Evet, yemeğimiz fırına gitmeye hazır. Bu kadar da basit arkadaşlar, hiç el oyalamayacak. Tabii sarımsaklar soyulu bir şekilde bekliyorsa sizi e, zaman kazandıracak harika bir yemek. Yarım saat kırk dakika kadar pişirdim fırında. Bakın çok güzel bir şekilde kızardı. Kendi suyunu da salmış. E, kokusu, tadı inanılmaz güzel bir yemek arkadaşlar. Gerçekten e, denediğinizde sizler de beğeneceğinizden eminim. Hem de e, gribe karşı oldukça da koruyucu, antibiyotik niteliğinde bir yemek oluyor. E, sarımsaklar kesinlikle ağır değil. Hiçbir e, sorun olmuyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapıp yiyebilirsiniz. Hemen şöyle tabağıma da aldım. Kalan suyunu da göstereyim. Bakın kendi suyunu bayağı güzel salıyor.
Şöyle göstereceğim. Erikler çok güzel bir şekilde kızarmış. Şu kızarmış sarımsağın lezzetleri, lezzetine inanamayacaksınız. Çok güzel oluyor. Etimiz de gayet güzel pişmiş. Ee, mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, beni izlediğiniz için her zamanki gibi yine gönülden teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.